Dostlar, Big Bass Bonanza binden hepinize selamlar. Süper spin alacağız. Birazcık arttıracağım. Jeton değerini şöyle bir bakalım. dört bin beş yüz T L'lik oynayacağız. Büyük balığı yakalayacağız dostlar, inanıyorum. Hadi bakalım oyunumuza başlıyoruz. Bakalım parayı bulabilecek miyiz? Biraz risk alacağız. on spin ile başlıyoruz. Haydi bakalım. Dayım sana güveniyoruz. O mavi balığı sen tutarsın. Başlayalım bakalım. Büyük parayla oynuyoruz açıkçası. Eyvah, gele atıyoruz gene. Gele atıyoruz. Haydi üç tane daha bulalım. Ya da büyük balığı bulalım direkt. Eyvah eyvah. Boşa gidiyor. Boşa gidiyor oyun. Boşa gidiyordu oltalar. Boşa gidiyor arkadaş. Yemler boşa gidiyor bak. Dayı. ikide iki yapamayız değil mi? Bakalım kaç tane kaldı? Yapamayız. Evet. İlk oyunumuz kötü geçti dostlar. İkinci oyunumuzdayız. İlkten zarar yazdık. Bakalım ikide verecek verecek. Bu benim favori oyunum. Kazanacağız dostlar. İnanıyorum. Gelecek. O büyük balık gelecek. Buraya gelecek o. Hadi bakalım. İkinci oyundan on beş spin ile başlıyoruz ikinci oyunumuza. Neredesin mavi balık? Neredesin? Gözlerimiz seni aramakta. Neredesin? Eyvah eyvah eyvah. Gene boşa geçiyor ya. Yine boşa geçiyor ya. Hadi lan. on bin T L gözümüzün önünde kaçtı gitti. Püh. Bir on bin T L daha gidiyor. Dayım sen uyu amına koyayım uyu. Bir de balıkçıyım diye geziniyorsun. Anca kefal tut anca. Hadi lan. Hadi dayı be. on beş spinde de dört tane bulurduk ama yani ha. Bakar mısın ya? Boşa geçti bu da. Eyvah eyvah eyvah. Yapacağın attığın oltaya sokayım amına koyayım. Senin bir de şekle bak, bir de balıkçı gibi beresini meresini takmış böyle havalar havalar bir milyon. Ama gel gör ki icraat sıfır amına koyayım. Hadi artık gelirsin. İnanıyorum bu sefer olacak be. Bulacağız bu sefer, bulacağız hadi. Biz beş bin T L'den oralara gitmiş adamız. İlla ki balık takılacak. Şansımızı zorlamaya devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ulan favori, favori oyunum dedim sana. Beni böyle büyük balıksız bırakırsan alacağın olsun. Bak. Bak buyur. Evet olmadı gene, öyle gözüküyor. Hadi be artık be, hadi be. Yine ikide ikiye kaldık. Ah ulan yine son dakika. Hadi be bir tane. Şurada da gel amına koyayım. Son spinde de gel artık be. Bir saattir yoksun ortalıkta dayı. Şurada gel artık bir bir heh diyelim yani ya. Heh şöyle yani yeter be. on spin daha aldık nihayet dostlar. Bir ihtimal bulur muyuz? İster misiniz büyük balığı bulalım? <clears throat> Hadi dayım be. Yaparsın sen. Sana güveniyoruz. Çarpı ikiden şöyle yirmi K kazandır bize ya.
İşimiz dayıya kaldıysa eyvah eyvah amına koyayım. Hadi be. yirmi K gitti gözümüzün önünde dostlar. Bak bir tane daha gitti. Yok yok dayı. Dayı yok. Bugün uyuyor amına koyayım. Bugün bugün bu dayıdan bir şey beklemek akıl işi değil. Olacak iş değil yani. Son spin zaten. Evet. Ah ulan ah dostlar. Paramız eridi. Bu da son kapanış olsun. Yapacak bir şey yok. Kapanış da bu, bu şekilde olsun. İzleyelim ve görelim bakalım. Evet buyur. Bugün balık yok dostlar. Bugün bugün denizde balık yok maalesef. Öyle gözüküyor. Beceremiyoruz bugün tutmayı. Olmuyor. Her, her zaman olacak diye bir şey yok dostlar. Aha iki tane birden geldi. Güzel. Hadi gel iki tane daha. Kaldı bir. Ha gayret. Hadi bir tane gel de bir son dakika stresi sokma bizi ya. Bak gene sona gidiyoruz bak. Buyur. Al işte. Gene stres olacağız amına koyayım. Son spin ya. Ya yazıklar olsun sana dayı ya. Yazıklar olsun. Yok dostlar bugün burada bırakıyoruz. Bugün olmayacak. Bugün uzatmaya gerek yok. Başka sefer deneyeceğiz şansımızı. Bu sefer olmadı. Balığı bulamadık dostlar. Evet şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.